Arkadaşlar herkese iyi akşamlar. Hepimize bol kazançlar diliyorum. En son attığımız videoda demiştik ki borsada hacim her şeydir. Hacimli hisselerde daha çok, yani şu şekilde söyleyeyim, ödenmiş sermayesi yüksek olan hisselerde hareketler biraz daha volatil olmaz. Yani daha düşük %1, %2, %3 gibi rakamlarla hareket ederler. Bunun yanı sıra kısa vadede ama mantıklı kazançlar olur. Yani bir anda patır kütür böyle düşmezler, bir anda patır kütür gitmezler. Bir istikrar oluşur. Bunlardan bahsetmiştik. En son bankaları incelemiştik ve hacim her şeydir demiştik. En son bankaları incelemiştik. Bankaları içinden en çok beğendiğimiz, yani benim şahsi olarak beğendiğim arkadaşlar Akbank'ta, Akbank ve İş Bankası'nı tekrardan kontrol edeceğiz. Bakın en sonki videomuzda burada sağ kenara not bırakıyorum. Biz 49.98'de Akbank için beklemiştik. Onun sonrasında tekrardan direnç bölgemizi yazmamıştık. Birinci direncimiz kanal direnci zaten. Onun dışında 44 lira seviyelerine gelirse gerçekten uygun makul alım seviyeleri olacağını söylemiştik. Ama alımlar için güzeldi çünkü hacim yüksekti. Bunun yanı sıra şu anda devam edersek arkadaşlar Akbank'taki son durumumuz ne? Bakın biz hisseyi paylaştığımızda 49.98'de bir kapanış yaptı arkadaşlar. Yani buradaydı. Buradan hacim de genelde yüksek hacim olursa şimdi nasıl bir hareket oluyor? <coughs> Ben size onu anlatmak isterim. Şimdi arkadaşlar bize teknik veriler geliyor. Teknik verilerde biz ne yapıyoruz? Hacim artışı olan hisseleri görüyoruz. Hacim artışı varsa şimdi tahtacı kendi içinde kendi aracı kurumlarıyla veya birisi mal çıkmak istiyorsa veya mal toplamak istiyorsa kendi içinde alış satış yaparak kendi bankaları arasında, yani satış koyar bir bankadan diğer aracı kurumdan o sattıkları lotu alır. Bu şekilde hacmi yükselterek bir hareket yapabilir. Bu da bu hacim yükseklikleri de bizim dikkatimizi çekmekte mi? Evet, çekmekte arkadaşlar. Şimdi böyle bir durumda biz ne yapacağız? Genelde bir hacim yüksekliği oluştuktan sonra, bir göze çarpma oluştuktan sonra arkadaşlar biz ne diyoruz? Evet, güzel, ancak orada biz hisseyi alıyoruz. Ondan sonra aşağı basıyorlar. Aşağı bastıkları zaman da mevzu ne biliyor musunuz? Şimdi ben gittim. Şimdi zaten hissenin yükselmesini bekliyoruz. Şimdi ben gittim hisseyi 49 lira 50 liradan aldım diyelim. Düz hesaplayalım. 50 lira maliyetten aldım. Şimdi adam geldi 45 liraya çekti. Yani %10 aşağı çekti elindeki lotlarla birlikte. Ne yapmak istedi yani burada adam? Dedi ki ben %10 buradan malı alanlardan %10 bir karla adamın elindeki malı alayım. Biz de düştü diye korktuk, tereddüt ettik. Ne yaptık? Sattık diyelim, %10'da stop loss yaptık. İşte adamların yapmak istediği bu. Şimdi bunu neden anlatıyorum? Başından dinleyin ki bugün bir hisseden bahsedeceğim. O hissede aynı durum söz konusu olabilir mi? Bunu kontrol edeceğiz. Şimdi arkadaşlar Bollinger üst bandını attı. Burada Akbank'ta, daha doğrusu şuradan gidelim. Biz 50 lira maliyetle aldık. Buradan düştü arkadaşlar. Ben 44 lira bekliyordum. 46 liralardan dönüş geldi. Keşke gelseydi 44 lira, orada güzelce yapışacaktık ama olmadı. Sağlık olsun diyelim. Burada maliyet düşüren düşürdü. Düşürmeyen de diyelim 49.88'den. Şu anki bizim karımız arkadaşlar şurada bakın. Burada yaklaşık 2 haftalık bir süreçte benim için önemli olan da şu, onu da söyleyeyim sizlere. Tarih aralığına tıkladık. Fiyat aralığı. Benim için önemli olan şu arkadaşlar. Ben yüzde kaç kazandım? %7,5 oranında bir karım var. Yani ben burada Akbank hissesini alarak 2 aylık, yani ortalama faiz 3,5'tur arkadaşlar. Aylık net faiz. Tamam, net diyorum sizlere. Hani promosyonlar falan filan kurcalamayın onları. Net 3,5'tur arkadaşlar aylık, yani 100 bin lirayı bankada faize koysanız ne yapar? 103.500 lira olarak size geri ödemesi olur net arkadaşlar. Benim için önemli olan bir aylık süreçte benim 100 bin liram bankaya ben faize para koymuyorum. 103.500 liranın altına düşmeyecek bir rakam olması lazım. Yani bana getirsin. Şu anda %7,36'lık bir kazancım var. Yani burada trend kanalında sattım ben 7,36, yani ben 2 ayda faizden kazanacağım parayı 2 haftada Akbank hissesinden kazandım mı kazandım, benim için konu kapanmıştır arkadaşlar ki 2 haftalık bir süreç oluştu. Biz hisseyi paylaştıktan sonra. Şimdi gelelim peki nereye gitti? Bollinger üst bandından arkadaşlar bir satış yedi burada. Burada muhtemelen beklentimiz neresi? Tekrardan şu 52 lira seviyelerinin denenmesini istiyoruz. 52 lira seviyesi güzel. 52 lira kadar geri çekilirse, hatta onun alt tarafında 50 lira bandı tekrardan mevcut. Burada ne yaparız arkadaşlar biz? Tekrardan Akbank hissesine dönüş yaparız. Peki biz %7,5 şu anki kazanç %11,91, 10,92. Bu arada bankaları da karşılaştıralım ki İş Bankası'ndaki durum nasıl arkadaşlar? Hemen bir onunla kontrol edelim. Bakalım burada 2 hafta önceki fiyat aralığına bakarsak yaklaşık olarak şu mum diyelim ya da bu mum diyelim 11.71. İş Bankası almış olsak bizim potansiyelimiz ne kadar olacak arkadaşlar? Aynı 8,75. Şimdi İş Bankası'ndaki kar marjı neden daha düşük arkadaşlar? Hemen onu söyleyelim. Bakın burada ödenmiş sermaye devreye giriyor. Eğer ki ödenmiş sermayesi gerçekten yüksekse daha da zor hareket eder. Şimdi Akbank'ı tercih etmemizdeki neden neydi? Ödenmiş sermayesi düşük, biraz daha hızlı hareket etmesini bekliyorduk. Yani Akbank İş Bankası'ndan daha hızlı hareket ediyor mu? Daha volatil mi? Evet arkadaşlar, bu birincisi İş Bankası. Sonra Yapı Kredi Bankası'na bakalım. Bir de 3 bankayı karşılaştırmıştık. Yapı Kredi Bankası'ndaki durum nasıl arkadaşlar? Hemen bir onu kontrol edelim. Yani bakın teknik analizlerini çiziyoruz. Aynı zamanda bizim için şu direnç bölgesi önemli. Yani 27.62'nin üstüne atması lazım ki direnci kırsın. Ondan sonra direnç bölgesi olarak beklediğimiz seviyelerden biri 29.98. Onun üstünde de arkadaşlar 31 lira 20 kuruş var mesela Yapı Kredi'de. Şimdi Yapı Kredi'deki karımıza bakalım arkadaşlar. 10,18. Yapı Kredi de güzel. Akbank'la aynı şekilde hareket etmiş gözüküyor. Hatta bir tık daha fazlasını yapmış olabilir gözüküyor Yapı Kredi Bankası. Ama benim tercihim şeylerde, bankalarda arkadaşlar nedir? Nasıl söyleyeyim ben size? 24.12'nin altı mesela burada stop da ediyor. O da ayrı bir konu. Benim tercihim nedir arkadaşlar? Ben Akbankçıyımdır. Onu da söylemek istiyorum. Şimdi bunları anlattık. Bankaları söyledik hacimli hisselerden. Şimdi hacimli hisselerden bir tanesi daha var. Koç Holding. Koç Holding'i bir incelemek istiyorum. Hemen kısadan hisse bir bakalım arkadaşlar. Koç Holding'deki durum ne? Bakalım. Bunun tekniğine bakmadan önce, yani önce tekniğine bakalım, sonra finansalını inceleyelim. Şimdi teknik bize diyor ki arkadaşlar diyor, ben diyor şöyle bir Koç Holding'de düşen bir kanalın içindeydim diyor. Tamam. Burada diyor benim diyor hacimde de çok güzel bir artışım var diyor. O da çok güzel. Bakın az önceki hacim olaylarını anlattım size. Burada diyor benim diyor bakın diyor şurada diyor bir direnç bölgem var diyor. Aslında bir direnç aralığım var diyor. Şöyle hemen bir onun fitillerini atalım. Şu şekil yapalım arkadaşlar. Yani ben diyor 185 lira 70 kuruştan diyor. Pardon 186 lira 10 kuruştan diyor. 195 lira 80 kuruş arasında diyor benim bir direnç bölgem var diyor. Tamam. Şu an düşen kanal kırılımı geldi. Normalde 2 mum bekliyorduk. Biz hacimli bekliyorduk. Hacimde biraz daha düşüş var. Yani buradan biz ne yapabiliriz? Peki bizim için önemli. Geriden gidelim. Şimdi buradaki Koç Holding'de biz ne yapabiliriz? Aynı şekilde adamlar hacim artması var değil mi? Hacimde artış varsa eğer ki bizim yani düşen kanalı da kırdığına göre bizim alım yapabileceğimiz seviyeler neresi? Ha, çok ekrana bakamıyorum de o zaman anlarım. Nereden alıyorsan al. O problem değil. Ama bakın şurada güzel bir seviye var. Hemen görüyor musunuz burayı? Hemen şu şekilde bakın. 177 lira seviyeleri. 177 lira 10 kuruş seviyesi. Gerçekten çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Buraya gel hissemiz eğer ki düşerse şu an Bollinger Bandı'nın üstünde zaten. Bir ya da iki günlük sarkmalarda 177 lira 10 kuruş, 180 lira 30 kuruş aralığına bir düşüş gerçekleşirse 180,5 177 lira 10 kuruş. Buraya kadar bir düşüş gerçekleşirse arkadaşlar şu anki fiyat üzerinden bakın ne kadardı? %2,5 ile %4,5 arasında bir kar marjı, yani düşükten almak bizim için karlıdır. Buralara kadar bir düşüş gelirse buralarda hisseyi alıp 195 liralara kadar tutmakta herhangi yani 193-195 bandına kadar tutmakta hiçbir problem var mıdır? Yoktur arkadaşlar. Şimdi dirence de geldik. Burada ne yapacaklar arkadaşlar? Aşağıdan alınan malı bir çıkmak isteyecekler. Yani burada aslında çıkmak istemeyecekler. Onu da söyleyeyim size. Buralardan hisse alanlardan 4-5 gün oyalayıp Bir veya iki hafta içerisinde buralar yani aşağı çekip hisse fiyatını insanlar sıkıldıktan sonra onların elinden zarara mal alıp hisseyi yukarı doğru vurdurmalarını bekliyoruz. Şimdi finansal olarak incelediğimiz zaman zaten 210-220 lira seviyelerini bekleyebilir miyiz? Bekleyebiliriz çok rahat Koç Holding'de. Holding endeksine de bakacağız. Şimdi bir yükselişten sonra bir düşüş geliyorsa hemen onu da bir inceleyelim. Bakın burada bir yükselişten sonra bir düşüş geliyorsa biz ne diyeceğiz arkadaşlar? Şöyle bir Fibonacci düzeltmemizi çekeceğiz. Bu düzeltmede eğer ki bize bu düşüş 0.618'i verirse ne diyeceğiz arkadaşlar? Gerçekten güzel bir, yani onay veren bir yükseliş olacaktır. 0.618'in altına inerse arkadaşlar ne diyeceğiz biz? Bu sefer artık yatay bir bant bekliyoruz diyeceğiz. Şimdi düşen kanal kırılımı geldi ama artık Koç Holding'de birazcık yatay bir bant beklemeyi düşünüyoruz. Şimdi holding endeksine bakarsanız X Holding diyelim. Holding şeyine bakarsak arkadaşlar, teknik analiz diyor ki RSI'm benim birazcık yükselmiş diyor. Ben buradan bir düzeltmeye gidebilir miyim diyor. Gidebilirim diyor. Bakın burada ikili tepesini yapmış zaten, ondan sonra şu şekilde bir düşen kanal içinde hareket ediyor mu? Ediyor. Şimdi burada biz ne isteriz arkadaşlar? Bir pullback bekleriz değil mi? Bir pullback gelirse gerçekten bir veya iki günlük bu pullback sonucunda ne yapacaktır arkadaşlar? Yani 8397 seviyesi gerçekten önemli. Buraya kadar olan bir düşüşlerde, hatta şurayı da alabiliriz onun alt tarafında 8241 seviyelerine kadar, buraya kadar olan kısımda hiçbir problem yok dedi. Düzeltmesini sağlıyor. Önemli olan bu kanalın içine girsin mi girmesin. Şimdi direnç olarak da bakın burada çok aşikar bir bölgemiz var. Hemen bir gösterelim. Şimdi biz sadece Koç Holding bazında gitmiyoruz. Hisselere bakmıyoruz yani. Bakın direnç olarak baktığımız zaman şu seviye 9024 seviyesi gerçekten çok güzel. Bu dirence kadar gitmesini bekliyoruz. Holding endeksinin bu şekilde %5'lik bir kazanç olacaktır. Ne dedim ben size? Bu hisseler hacimdir. Hacim nedir? Problem değil demektir. İlla ki kendini toparlar demektir. Ve Türkiye'nin büyük şirketlerinden birine bahsediyoruz. Ayrıyetten temettü ödeyen bir şirketten bahsediyoruz. İştirakleri, ayrıyetten fonları olan bir şirketten bahsediyoruz. O yüzden biz ne yapacağız? Bu şirketlerde yatırım bulunduracağız. Ama %5 ama %10. Yani gerçekten güzel seviyelere gelecek midir? Gelecektir. Şimdi teknik olarak incelediğimiz zaman holding endeksinde ufak bir düzeltme bekliyoruz. Bu düzeltme sonrasında alabildiğimiz en dip seviyelerden biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Hissemizi alıyoruz. Ondan sonra yükselmesini bekliyoruz. Peki bunun yanı sıra hemen bir gelelim.
Koç Holding'in durumuna arkadaşlar. Koç Holding'deki durum ne? Piyasa değeri, yani piyasa değeri neydi bizim için? Gerçekten yani hissenin lot fiyatı çarpı piyasada dolaşan lot miktarı şirketin piyasa değerini veriyordu değil mi? Şimdi arkadaşlar 509 milyarlık bir öz kaynaklarını görüyoruz. Dönem varlıklarda 2.3 milyar, 1.4 milyar duran varlıklar, 2.3 milyar dönem varlıklar. Ayrıca finansal borçlar ve net borç kısmında da ufak bir borçlanma görüyoruz arkadaşlar. Bu da problemli. Şimdi toplam varlıklara 3.8 milyarlık bir varlık bakıyoruz. Borçlarını çıktıktan sonra 2.6 milyar gibi bir rakam kalıyor. Şimdi Koç Holding'e geldiğimiz zaman hemen şuradan bir bulalım. Çok gittik. 470 milyarlık bir neyi görüyoruz? Piyasa değeri görüyoruz arkadaşlar. Zaten ucuz olduğunu, yani Koç Holding'in ucuz olduğunu bu şekilde buradan sadece söyleyebilir miyiz? Yani öz kaynakların altında 470 milyar. Biz burada ne diyoruz? Öz kaynakları sadece 509 milyarlık bir durum söz konusu mevcut var. Ayrıca buradan baktığınız zaman toplam varlıklardan borçları çıkarttığımız zaman da 2.6 milyar kalıyor. Yani 5 kat 600-700 liralara gidebilecek bir hisse potansiyeli görüyor muyuz? Görüyoruz. Şimdi ayrıyetten biz neye bakıyorduk bir hisseyi alırken? Satışları 1 milyarın da üstünde, daha doğrusu onu da söyleyeyim. Hadi bunu da milyar diyeyim de kafamız karışmasın. Benim de kafam karışacak şimdi. 1.1 milyar desek arkadaşlar ne oluyor? Piyasa değerinin 3 katı kadarında bir satışlar var değil mi? Bu önemli, bu da bizim için önemli. Satışların piyasa değerinin üstünde olması. Bugün zarar açıklar, ödemelerini yapmıştık 3 aylık bilançoda. Bakın <coughs> son çeyrekte kar açıklar. Tek sıkıntı çeyreklik FAVÖK'te bir düşüş var arkadaşlar. Bu bizim için sıkıntı. Şimdi baktığımız gibi son çeyrek bilançosu en yüksek gelen net karlarda son çeyrek bilanço arkadaşlar. 2023'ün son şeyinde, son çeyreğinde, yani yıllık bilançoda. Bu yıllık bilançoda da holdinglerde gerçekten çok yüksek bir şey bekliyorum gerçekten, yani 9 aylık süreye nazaran çok güzel bir kar bekliyorum arkadaşlar. Bu kardan kaynaklanacak hareketi de çok kaçırmak istemiyorum diyorum. Düşen kanalını kırmış dediğimiz gibi bakın tekrardan söylüyorum. Düşen kanal kırılımı gelmiş. Onaya daha düşmemiş. Sadece bize ne diyor arkadaşlar? Dirençlere dikkat ederek takip edeceğimiz hisselerden bir tanesi. Hacim yüksekliği de bizim için bunun yanında cabası diyorum. Değerlendirmek size kalmış. Hepimize bol kazançlar diliyorum.